Bodrum'la tabii ki kolay bir maç oynamayacağız. Yani onlar da bizim gibi yani e, final <clears throat> şeyi final maçı gibi bir şey bir şey olacak. Öbür maçlar da aynı şekilde olacak. Onun için yani biz tabii ki şöyle, eğer biz maç kazanacaksak taraftarın kesin gelmesi lazım. Taraftar ne kadar fazla olursa, taraftar, ben her, her zaman söylüyorum bundan önceki söylediklerimde, taraftar benim için birinci, birincidir yani her şeyden öncedir. Onun için taraftarın desteği mutlaka olması gerekiyor ve de çok iyi şekilde olması gerekiyor desteği. Onun için taraftarımızdan ya kesinlikle bekliyoruz. Yani bence bu Sivas için çok çok kritik bir maç ve de desteği alması gereken bir maç. Onun için zaten biz de o biz ve arkadaşlarımız da her şeyini verecekler ve biz o kalan üç tane maçı çok iyi şekilde bitire, bitireceğiz. Ama önceliği tabii ki Bodrum maçı.